1935 yılında Bursa'da yoksul bir Roman ailesinde hayata gözlerini açıyorsun. Hayat şartları sebebiyle okula devam edemiyorsun. Bursa'da Kız Yakup Mahallesi'nde yaşıyorsunuz. Oldukça hareketli, meraklı ve aktif bir kız çocuğusun. Romanlardan cümbüş ve davul çalmayı öğreniyorsun kendi çevrende. Çok eğleniyorsun. Yaşıtlarından farklı bir enerjin var, yerinde duramayan bir çocuksun. Geçirdiğin bir ateşli hastalıktan sonra iyice kafana göre takılmaya başlıyorsun. Mahalledeki arkadaşların sana deli lakabını takıyorlar küçükken. 14 yaşına geldiğinde aynı mahallede senden 5 yaş büyük, senin gibi garip tırnak içinde tanımlanan bir gence aşık oluyor. Onunla evlenmek istiyorsun. Bu genç de kimsesiz, sokaklarda yaşayan ve serseri diyebileceğimiz bir karakter. Kolaycılığa varırsak. İkiniz de mahalleli tarafından garip olarak görüldüğünüz için ailen sizin anlaşamayacağınızı düşünüyor ve bu evliliğe karşı çıkıyor. Sana zaten garip deli diyorlar. Yaptığın her şey insanlara kabahat gibi görünüyor. Bütün bunların yanında bir de ailenin evlenmene mani olması üzerine iyice kontrolden çıkıp çıldırıyorsun. Mahallede davranışlarını görenler sevdadan delirdiğini ve ancak kavuşursanız düzeleceğini düşünüyor. Yemeden içmeden kesiliyor, uykusuz kalıyorsun, uyku uyuyamaz hale geliyorsun. Hatta ailenin seni götürdüğü doktor ancak sevdiğin kişiye kavuşursan mutlu olabileceğini söylüyor.
İşte.
6 yıl boyunca hem psikolojik açıdan çok zorlanıyor hem de yaşadığın üzüntüden dolayı sık sık rahatsızlanıyorsun, hasta oluyorsun. Ailen de artık düzelmeni, mutlu olmanı istiyor ve bu sürenin sonunda sevdiğin kişiyle evlenmene yeşil ışık yakıyorlar. Demek ki evet, zaten 14 yaşındaydın, bir zahmet bekleyiver.
6 yıl bekliyorlar mı bunun için annemle?
14 yaşında çok sağlıklı değil, kaçmaya çalıştın falan.
Ya ben şunu düşünüyorum yani doktor bile söylüyor değil mi?
Neyse ki kaçmamışsın.
Doktor bile diyor ki hadi diyor.
Evet.
Yani bu insanla yan yana yani çünkü bizi görüştürmüyorlar ki.
Evet, evet. Doğru.
Yani ben evlenmek zorunda değilim ki. Ben sana diyorum ki ben o insanla mutlu oluyorum diyorum aslında.
Evet, mutlu olmak istiyorum diyorsun.
Yani ben o 14 yaşında, yani ben size göre küçük olabilirim ama ben o insanla konuşurken, o insanın yanında ben o insanla zaman geçirmek istiyorum. Çünkü ben mahalle beni dışlıyor mu? Arkamdan konuşuyor mu? Gittiğim her yerde zaten bana kendi kafalarına göre beni yargılıyorlar. Yani o insan beni yargılamıyor.
Doğru. Ha.
Ben o insanın yanında olmak istiyorum diyorum. Siz hani bunu anlamıyorsunuz.
Evet, sonunda doktorun da tavsiyesiyle anlıyorlar ve sen 20 yaşındayken filan yeşil ışık yakıyorlar.
Evet.
Aslında ailede yani işte izin vermiş sonunda, yani 20 yaşında.
Çünkü ben doktorla konuştum değil mi? Benimle özel olarak konuşuyor.
Gittin doktor, herhalde gittin doktorlara filan gittin.
Hı hı. Konuştum.
Hani yemeden içmeden kesilme, uykusuz kalma gibi şeylerin filan nedenini buldu doktor. Diyor ki yani bu çocuk çok şeyi seviyor, ediyor, müsaade edin bence diyor.
Bizde yeme içme çok kıymetli olduğu için yani başka türlü iletişime geçemedim.
Evet. Peki aile yeşil ışığı yaktı. Nihayetinde dillere destan bir düğünle seni evlendiriyorlar. Sevdiğin kişiyle evleniyorsun.
Tamam, artık evlisin, 20'li yaşlardasın. Eşin de sen de mahallede kabul gören insanlar değilsiniz. O tuhaf deli halleriniz nedeniyle. Evlendikten sonra yoksulluk ve işsizlikle beraber eşinin alkol problemleri baş gösteriyor ve giderek artıyor. Bir noktadan sonra da bağımlı hale geliyor. Seninle çatışmalar da yaşamaya başlayınca meyhanelerden çıkmaz oluyor. İkiniz de kötü dönemler geçiriyor, birbirinizden uzaklaşıyorsunuz. Sen ona yaklaşmak istiyorsun, o ise senden kaçıyor. İkinizin de ruh sağlığı bu süreçte olumsuz etkileniyor bir miktar. Aradan geçen 1,5 zorlu yılın ardından bir sabah eşin hep olduğu gibi, her zaman olduğu gibi evden çıkıyor. O içinde, o an içinde bir sıkıntı baş gösteriyor adamın. Senin pardon, içinde bir sıkıntı baş gösteriyor. Kuruntu yapıyorsun. Akşama kadar geri dönmezse korkusuyla bekliyorsun ve hakikaten korktuğun şey başına geliyor. Sabah evden ayrılan eşinden bir daha haber alamıyorsun. Günlerce bekliyorsun, için içini yiyor, özlüyorsun. Şimdi aşık olup yıllarca evlenmeyi beklediğin eşine kavuştun ama masalın orta yerinde eşin seni terk etti. Bu ne hissettiriyor sana?
Evden çıkmak istemiyorum. Bir süre o evdeymiş gibi çevreye bir numara yapmak istiyorum. Yani mutlu olduğumu, mutluluğumun devam ettiğini, yani şimdi onu aramak istiyorum. Ama onu aramam demek etrafa bir haber salmam demek.
Hı hı.
O zaman ne olacak? Herkes öğrenecek. Diyecek ki bu gitti, bu kadar uğraştı, bununla evlendi.
Öğrenci.
Ne oldu? Bir de bizim mahallede çok bu şey var yani küçük bir yer.
Hı.
O yüzden yani ya var olmaz mı?
Bir eller ne der durumu var. Olmaz mı?
Yani bir de ben bunun için çok uğraştım yani.
Ha.
Ailemi, her şeyi. Şimdi o yüzden bir süre o evdeymiş gibi yani dışarıya karşı böyle bir numara yapmak istiyorum.
Karşına almayı göze aldın istiyorsun. Peki.
Evet.
Peki sence geri döner mi? Öyle bir umudun var mı? Dönerse hayatınız, ilişkiniz düzelir mi?
Ya başka bir korkum daha var. Ya bilmiyorum şimdi çok seviyorum ya. Hani alkol alıyor. Yani bir yerde bir şey mi oldu?
Hı.
Ben geceleri çıkıp onu arıyorum çünkü gidebileceği yerlere bakıyorum.
Hı. Falan.
Ya bir yerde yüksek şey bir şey içti aldı da bir yerde bayıldı mı öldü mü? Yani şu an ben onu da düşünüyorum.
Bir hastane köşesinde mi? Bir yerde mi şu anda?
Bir yerde mi yani? Çünkü kim bakıyorum ben hani dikkat ediyorum.
Peki.
Mahallede de çok biraz o şeyde bir sorgulama da yok.
Peki şeyi de söyle. Dönerse şeyiniz düzelir mi? İlişkiniz düzelir mi? Bu affedici olabilirsin değil mi bu olayda? Öyle mi?
Döndü eve geldi bir gün. Yani Bir kere yani yaşıyor diye sevinirim.
Tabii. Önce o, evet, evet.
Yaşıyor diye sevinirim. Önce sarılırım, sonra döverim.
Okey, anladım.
Ama çok da bağıramam çünkü dışarıda çok duyulmasını istemiyorum.
Eşinin eve dönmesini bekliyorsun ama gelmiyor. Bir müddet sonra onun bir meyhane masasında hayatını kaybettiğini öğreniyorsunuz.
Ben dedim.
Dedim. Evet, evet.
Ben dedim.
Eşinin vefatını duymak seni iyice çileden çıkartıyor, kahroluyorsun. İçindeki acıyla baş etmek artık senin için eskisinden daha da zor. Muhtemelen bundan sonra seni daha kötü ve zor günler bekliyor. Hem yalnız kaldın hem akıl sağlığını neredeyse yitirmek üzeresin. Aşkın seni iyileştirebileceğine belki inanıyordun ama onu kaybettin. Nasıl iyileşeceksin?
Dans edeceğim, şarkı söyleyeceğim.
Hmm.
Ritimle yani. Çünkü ritim benim beynimdeki Evet.
Kendine sarılacaksın, sen de olana sarılacaksın.
Ama yani şimdi bu bana deli diyorlar ya.
Tabii başka zaten. Hı.
Yani ben çünkü sıkılıyorum, sıkıntılıyım yani. Ritim beni beynimdeki o yolunda, çünkü ateşli hastalık geçirdim ben.
Hı.
Şimdi ateşli hastalık geçirdikten sonra şimdi bunu sağlıklı bir insan anlayamaz. Sizin vücudunuz çok düzgün çalışıyor. Ben bir robot gibi düşünün. Bu robot bozuldu.
Hı.
Dengesini kaybetti. Ben isteyerek delirmedim. Benim beynimdeki kablolar bozuldu. Şimdi ritim de, çünkü ben küçüklükten beri darbuka çalıyorum mesela. Şey yapıyorum. Bu beynimdeki bozuklukları o şeye sokan o ritim. Yani ben kendimi şeye veriyorum.
Biyolojik ritmin öyle çalışıyor değil mi?
Evet, müzikle zaten.
Peki. Bu üzüntü ve hezeyanla kendini sokaklara atıyor. Avare dolaşmaya başlıyorsun. Bir omzuna astığın rengarenk çantalarla her gün caddelerde, sokaklarda geziyorsun. Çocukluğunda öğrendiğin cümbüş ve davulu da beraberinde gezdiriyor. Her fırsatta çalıyorsun.
Evet.
Kent merkezinin simge isimlerinden biri haline geliyorsun. Bu dönemde annem ve baban da hayatını kaybediyorlar. Eşinin acısına ailenin acısı da ekleniyor. Sokaklara daha çok tutunuyor. Bu kez de kendini müzikle iyileştirmeye çalışıyorsun. Tarihi Kapalı Çarşı, yani Bursa tabii, ve etrafında cümbüş çalıp bahşiş toplayarak geçimini sağlıyorsun. Mahalleli ve esnaf seni her geçen gün daha çok seviyor. Bursa sokaklarında ve çarşısında topladığın, Ramazan aylarında davul çalarak kazandığın paraların bir bölümünü de mahallendeki ihtiyaç sahiplerine dağıtmaktasın. Yani bir de etrafa da böyle bir faydan ve yardımın var. Peki kazandığın paraları kendi ihtiyaçlarını harcamak yerine niye başkalarına yardım etmek için kullanıyorsun?
Benim eşim niye öldü?
Yardım alamadığı için mi?
Benim eşim garip yani. Benim eşim bir yerlerde çalışamıyordu. Belki durumumuz iyi değildi. Yani gitti meyhanenin yani bir meyhanelerde sabah akşam içen adamın bir işi var mıdır?
Galiba yok.
Yani yoktur.
Evet.
Yani biz öyle bir yerde büyüdüğüm için bir de benim paraya yani
Ben ne yapayım parayı mı diyorsun?
dışarıda yaşıyorum, yaşamıyor muyum ben? Bilmiyorum yani.
O kadarını bilmiyorum ama kendini sürekli dışarı attığın ve çalıştığın kesin.
Evet.
Evet.
Ya birileriyle belki paylaşabildiğim tek şey paradır ya.
Artık herkes seni tanıyor. Onun için. Anladım.
Hayatta paylaşılabilecek en kolay şey paradır ya. Onu alır çünkü insanlar. Yani ben onlara hayatımla ilgili bir şey anlatmak istesem dinlemezler ama onlarla paramı paylaşsam alırlar. Yani burada bir şey paylaşma duygusunu yaşamak istiyorum. Çünkü kimse benimle hiçbir şeyi paylaşmamış abi. Parayı kolay alıyorlar.
Uzun yıllar sokaklarda geziyor, müzik yapıyor ve kent merkezinin bir parçası haline geliyorsun. Yani artık o kaldırımın taşısın diyelim. Günlerinin büyük bir kısmı sokaklarda geçiyor. Kalan kısmı da derme çatma kulübende geçirerek, yani derme çatma bir kulüben var işte sığındığın. Belki sadece yatmaya gidiyorsun veya ısınmaya.
Hı.
Yaşama bir şekilde devam etmeye çalışıyorsun. Bir sabah yine sokağa çıkma ve müzik yapma heyecanıyla uyandığında bir bacağının tutmadığını ve adım atamadığını fark ediyorsun.
Tabii ya.
Bacağın tutmuyor. Artık sokağa çıkamayacak, müzik yapamayacak, ihtiyaç sahiplerine yardım edemeyeceksin. Ruhuna iyi gelen her şeyi kaybettiğini söylemek mümkün. Hastalıkla nasıl mücadele edeceksin? Oy.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hı.
Tutmayan, yani çok tutmayan yerim oldu.
Hı.
Ama bir şekilde yürüyebildim. Şey yaptım. Ben şunu düşünüyorum. Ben başkasına muhtaç yaşamadım. Ben başkasına muhtaç yaşamadım.
Şimdiye kadar evet.
Evet, ben gittim. Ben hiçbir şeyimi kimseye yansıtmadım. Eşim de ben başkasına muhtaç yaşamadım ama bir gün uyandım ve bacağım tutmuyor.
O zaman ben bunu düşünüyorum. Ben başkasına muhtaç hale mi geleceğim? Ölürüm bak, umurumda olmaz. Ama şimdi kafada bir yer tutmuyor, deli derler. O süreç de çok zor ama bedensel sıkıntılar başladığı zaman orada ben bir yer şey oldum.
Büyük yara değil mi?
Yani o robotun tek ayağı gitti şu anda yani.
Geçinmek de zorlaştı bununla birlikte. Çünkü çıkamıyorsun ya, para da kazanamıyorsun.
Bir de ilerleme korkusu var şu anda bende abi.
Tabii ya başka bir yere evrilirse
Yani benim bu bacağım uyuştu. Çünkü başka yerlerimde de bir şey olabilir.
o çıkabilir. Evet.
Ben bu korkuyla da şey yapıyorum ama gene de ben tek bacağım uyuşsa da tek bacağımla çıkarım.
Evdeki işleri yapmak bile zorlaştı. Bırak dışarı çıkmayı.
Ya işte ben başkasına muhtaç olmak istemiyorum.
Nasıl olacak şimdi? İstemiyorsun. Buradan geriye dönüp baktığında tam da bu hastalıklı kapanmış yalnız döneminde baştan bir şeyi dönüp bakıp değiştirmek imkanın olsaydı neyi değiştirirdin? Nerede öyle değil de böyle yapardım? Belki o zaman her şey değişirdi. Başka biri olurdum. Sence nerede delirdin sen? Eğer bu delilikse.
Beni anlamadılar. Orada delirdim. Benim yani hayır ama şöyle bir şey var.
Yaftaladılar.
Yani ben bir ateşli hastalık geçirmedim mi?
Geçirdim.
Tamam. Şimdi ben şunu anlıyorum. Ben deli değilim. Ben bir ateşli hastalık geçirdim. Nasılsa bacağım tutmuyorsa benim bir problemim oluştu. Bunu anlamadılar. Beni tedavi etmediler. Ben tedavi edilmemiş bir hastayım ya. Beni tedavi etmediler. Yani göz göre göre ateşli hastalık geçirmiş bir insanı. Yani ben tedavi edilebilirdim belki de.
Yani bir şeyi değiştirmek istemezdim ama başka bir sürü, senin dışında bir sürü şeyin değişik olması gerekirdi.
Keşke etrafımdaki insanlar bu çocuk yani ama o benim yaşadığım ortam, benim yaşadığım dönemde yok, tıpta öyle bir şey yok, etrafımda bir şey yok ama keşke,
O şartlar, tıp belki çözüm olabilecek de seni götüren yok da, evet, yol gösteren yok.
evet, keşke o zaman böyle imkanlar olsaydı. Yani imkanlarım olmasını isterdim.
Anladım. Biraz çaresiz bir şey bu.
Evet.
Peki tanışalım mı bu kadınla?
Evet.
Efendim geliyor.
Ayten Şenaşık, Şenaşık soyadı da dikkat et. Herkesin bildiği ismiyle Bursa'da Deli Ayten diyorlarmış. Derme çatma kulübesinde hayat mücadelesi veren Ayten Şenaşık, 92 yılında bacağından rahatsızlandı ve yürüyemeyecek duruma geldi. Tedavi olabilecek parası yoktu. Hastalığının ve ilerleyen yaşı sebebiyle iyice kötüleşti ve bacağının tutmadığı günden 2 ay sonra kalp yetmezliği nedeniyle, demek ki bir damar meselesiydi bu. 57 yaşındayken koca bir yalnızlığın içinde hayatını kaybetti. Deli Ayten bu kadar çok sevildiğini biliyor muydu bilmiyorum ama Ayten Şenaşık'ın cenazesine 3000 kişi katılmış, bu yalnız insanın cenazesine Zeynep'ciğim. Bir zamanlar yaşadığı yer
Peki o biliyor muydu 3000 kişiyi?
3000 kişi katılacağını bilemezdi cenazesinde ama sevildiğini muhakkak biliyordu yani. Çünkü esnafın falan çok sevdiği bir kişi.
Hı hı.
Atanın senaryosuna girecek kadar akıllarda kalmış.
Hı hı. Hı hı.
92 şaka maka neredeyse 30 yıl. Yani 31 yıl hatta, değil mi? Bir zamanlar yaşadığı, takıldığı yer park olmuş. Park haline getirilmiş ve 2009 yılında da bu parkın içerisinde Deli Ayten'in bir heykeli yapılmış, dikilmiş. Ayten Şenaşık ardında bıraktığı hikayesi, sokaktaki halleri, müziği, yardımseverliği ve renkli kişiliğiyle hatırlanıyor. Bursa Kültür Sanat Derneği'nin girişimleri ve katkılarıyla Ayten Şenaşık'ın hayat hikayesinden tiyatro oyunları yazılıp belgesel filmler çekiliyor. Kendisine rahmet diliyoruz. Anlaşılamamış yalnızlık duygusu içerisinde en azından hayatını kaybetmiş bütün insanlara Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet.
Kendisini rahmetle anıyoruz.